Araç yakıt cihazlarını sizler için görüntülediğimiz Araç Tasarruf Merkezi'ne gidiyoruz.
Araç yakıtında tasarruf etmek hepimizin hedefi. İşte tam bu noktada aracınızı delmeden, hiçbir aksamına zarar vermeden doğrudan araç tasarrufuna etki eden Ekomax cihazlarını görüntüledik.
Cihazımız beş ana parçadan oluşur. Bir elektroliz ünitesi, iki tane sıvı taşıyıcı bidonu, iki tane adet de su kesici dediğimiz solenoid valften ibarettir. Elektronik kontrol kartı sayesinde cihaza elektrik verdiğimiz zaman kontrol ediyor. Elektroliz haznesinde yeterli sıvı olup olmadığını önce ölçüyor. Şayet eksik varsa solüsyon mu alacak, çeşme suyu mu alacak, kendisi otomatik olarak karar verip onları eksiğini tamamlıyor. Daha sonra elektrikle suyu parçalayarak suyu su olmadan önceki hale getiriyor. Hidrojen ve oksijen gazlarına ayrıştırıyor. Bu elektroliz ünitesinde oluşan gazları, hidrojen ve oksijen gazını aracın, yani motora giden havanın içerisine karıştırıyoruz. Polyamid hortumlar vasıtasıyla oraya taşıyoruz. Motora giren havayı zenginleştiriyoruz.
Sizler için merak edilenleri sorduk. İstanbul'da kolayca aracınıza taktırabileceğiniz merkezi görüntüledik.
Yanma odasında gerek benzinli motorlar gerek dizel motorlar yanma anında normal havayla e, havayı emip e, yakarken tam yanma sağlayamıyor. Onun için piston kenarlarında kurumlar oluşur. Ama o havanın içerisinde hidrojen varsa yanma odasının her tarafında aynı anda homojen bir patlama sağlıyor. Şimdi bu cihazı montaj ederken e, araca herhangi bir deforme söz konusu değil. Yani aracın yakıt sistemine vesaireye bir müdahalemiz yoktur. Bu tamamen yani çamurluğun içerisinde vesairede, yani görünmeyen yerlerde e, uygun olan yerlere montajını yapıyoruz. Aracı deforme etmemiz söz konusu değil. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Enerji Bakanlığı'na bağlı kuruluş Böyle bir cihaz yaptırmak için Fransızlara bir buçuk milyon dolar para ödüyor şu anda. Ve cihazı yapamadılar. Çalıştıramıyorlar yani. Sadece platinyum kullanırlarsa çalıştırabiliyorlar. O da çok pahalı. Ben defalarca mail yazmama rağmen Enerji Bakanlığı'na ya da Enerji Bakanlığı'na mektup göndermeme rağmen ciddiye almamaları beni biraz üzüyor. Yani imkan olursa şu anda yüzde kırkı çok rahat hemen gösterebileceğim şey var. Tasarruf kapasitesi var. İmkan olursa tasarruf oranını yükseltmek. Hedefimiz bu.